Bir yeni videoda sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Pazar serisi bölüm iki, hepiniz hoş geldiniz. Umarım e, pazar videolarımız hoşunuza gidiyordur. Elimden geldiğince güzel e, bir şekilde sizlere göstermeye çalışıyorum. Bu konu için, yani pazar videolarına dair fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın lütfen. Eğer güzel fikriniz varsa e, elimden geldiğince onları uygulayıp videolara yansıtmaya çalışırım. Şöyle bir de saygı duruşunda bulunalım ve pazar serisi iki ile sizleri baş başa bırakıyorum. Arkadaşlar şu an bir tane artı yedi Helenit alıyoruz. Üstüne altmış M aldım ama bu altmış M, ha İ B alacağız arkadaşlar bir de aynı zamanda. Aynı zamanda bir de İ B alacağız. Ee, İ B pazar seriden bir tane çözeceğim. Ee, bu Helen'i de satıldığı zaman hani ne kadar kar ettik falan tarzı konuşuruz. Çünkü arkadaş e, yani pazarda pek vakti yok. Bana verdi. Ben pazar çarlarımı tekine koyacağım, satacağım. E, ondan sonra da artık duruma göre bakacağız. O yüzden şu an para vermeyip aldım. Yani neden diye merak eden arkadaşlar varsa söyleyeyim. Şimdi arkadaşımıza bir yüz yirmi beş M borcumuz vardı. Onu verelim. Buradan da teşekkür ederim. E, yüz yirmi beş M ihtiyacımız olduğuna verdiği için. Şimdi karakterimde Helenit var. Dün hatırlarsanız sizlere göstermiştim. E, para vermeyip almıştık başta. Ondan sonra işte arkadaşla konuştuk ettik. E, dört yüz on bir M buyu vardı. Bize dört yüz on beş M'den verdi şu Helenit'i. dört yüz on beş M'den aldık arkadaşlar. Ee, ama parasını vermemiştim. Bugün o dört yüz on beş M'i teslim edeceğiz. Yani Helenit'i de e, parasını verip de almış olacağız bu şekilde olunca. Yani biz dört yüz on beş M'e artı yedi Nore Helenit almış olduk arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim bu arada sizlere. E, parası verilmiş gibi düşünebilirsiniz. Şu üzerinden eksilecek. Arkadaşlar artı yedi Helenit'i veriyoruz. Üstüne artı yedi Eagle Eye alıp ve yüz yirmi sekiz M mi yüz yirmi dokuz M böyle bir para alacağız. Aynen arkadaşı hayırlı olsun diyelim. Ee, güzel bir trade olmuş oldu bizim için. Şu an pazardan da sizlere göstereyim. Ee, Eagle Eye yazalım bir. Kaçtan satılıyor? dört yüz pardon üç yüz kırk sekiz M'den satışı var. Yani ben bunu üç yüz otuz beş M'e satarım diye tahmin ettim. Bayını da göstereyim aynı zamanda. Şöyle bayını da bakalım. Bayı zaten üç yüz yirmi yedi. Yani üstüne bir altı M yedi M falan eklemiş oldum sell fiyat olarak. Aklımdaki fiyat üç yüz otuz beş M. Üstüne de yüz yirmi sekiz M para aldık. Yani altı yüz K'yı saymıyorum. dört yüz altmış üç M yapıyor. Yani dört yüz altmış üç M. E, biz bunu dört yüz on beş M almıştık. Aşağı yukarı bir kırk sekiz M gibi bir kazancımız olmuş olacak. iki yüz on bir M karşılığında bir tane artı sekiz Weapon Breaker alıyoruz arkadaşlar. Poison'ın basılı artı sekiz M D aldığımız e, aynı insan bu arada. Teşekkür ederiz onu da buradan. Adam item bastıkça sağ olsun bize getiriyor. Şu an pazardaki değerini de sizlere göstereyim. Yani bunda da yine bir on M falan makas var. iki yüz on dokuz dokuz yani iki yüz yirmiye falan satışı var. Şöyle arka sayfada bunlar e, dolandırıcı artı üç koymuşlar.
iki yüz yirmi M'den satışı var. Bayı da iki yüz on M'di sanırım. Aynen iki yüz ondan da bayı var arkadaşlar. Yani bir B M bu fiyatın üstüne almış olduk. Artı sekiz <laughs> Weapon Breaker'ımızı iki yüz on üç M karşılığında arkadaşlar sattık. Hayırlı olsun, güle güle kullansın. Yine iki M karımız oldu arkadaşlar. Yani <laughs> bu V B, M D bunlar çok sıkıntılı itemler. Şöyle pazarda en uygun iki yüz on yediye kadar düştü. Ben iki yüz on dokuzda koymuştum. Arkadaş alttan bağırıyordu. Zaten baktım yani daha da düşmesin etmesin diye direkt iki M'de olsa bir karımız olsun. Zararla kapatmayalım dedim. Direkt arkadaşa ulaştım. Bayı da ben alırken iki yüz on M'di. Şu an iki yüz altı M'e kadar düştü. üç yüz M karşılığında bir tane totem alıyoruz arkadaşlar. Arkadaş hayırlı olsun, buradan da teşekkür ederiz. Pazarda ne kadar olduğuna şöyle bir bakalım. Pazarda en uygun üç yüz altmış beş M'den satışı var. Bayı da birisi trade atıyor, bilmiyorum kim olduğunu. Bayı da iki yüz seksen M, bir üç yüz M'den almış olduk. Totemimizi satacağız. Şöyle totemi alalım. Ee, arkadaşa da trade atacağım. Atamadım. Şuradan yazalım da. Hayde'ye at trade. Ee, Hayde karakterine girme sebebim de Charmander mute yedi. Bir saatlik bir mute yedim. E, o yüzden de bu karaktere girdim. E, alttan float atıp atmaya devam edebileyim diye. Şöyle arkadaş koyarsa üç yüz kırk koyacak. Bakalım. üç yüz kırk koydu aynen. Arkadaş hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Arkadaşlar şu an bir risk alacağız. Şöyle on yedi G B karşılığında arkadaştan dört tane Mino artı iki alıyorum. Tanesini dört yüz yirmi beş M e, şeklinde anlaştık. dört yüz yirmi beş M'den aldım. dört tane Mino iki. Arkadaşta iki tane daha var ama bütçem yetmediği için alamıyorum. Şöyle bir pazarına bakalım ama önce size bir bayını göstermek istiyorum. üç yüz doksandan buyu var. Biz dört yüz yirmi beşe aldık. Şu an e, fiyatlar biraz şişikmiş. Öyle söyledi bazı pazarcı arkadaşlar. E, ama şöyle ben bayağı bir yılma var. Bir sürü artı iki var. Şöyle yani iki sayfa artı iki var şu an satışta. E, artı ikileri en ucuz şu an dört yüz doksan beş M. E, artı bir en ucuz da yüz yetmiş beş M. Yani yüz yetmiş beş değil, pardon yüz seksen beş M. yüz yetmiş beş olduğunu bile farz etsek üç ile çarptığında artı ikilemeye çalıştığında beş yüz yirmi beş M yapıyor. Ee, yani burada artı ikisi beş gibi. Yani bayağı bizim aldığımız fiyatlara göre çok yüksek. Ben olabildiğince hızlı bir şekilde bunları elimden çıkarmaya çalışacağım. Ee, hızlı çıkaramazsak zarar ederiz büyük ihtimalle. Çünkü serverda da çok fazla yığılmış. Yani ya zarar edeceğiz ya da güzel bir karımız olacak diye düşünüyorum. Bakalım, böyle bir risk aldık. Ee, inşallah güzel bir kar elde ederiz. Bu minoları sattıkça da kayıt açıp sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu an iki tane minomuzu arkadaşa satıyoruz. Şöyle artı iki, iki tane mino koydum. dokuz yüz beş M üstüne üç tane Green Gem, üç tane Black Gem, bir tane de Superior Box alıyoruz. Arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diyelim. İki tanesini sattık. Ben şimdi hesap kitap yaptım. Ee, sizlere de göstereceğim. Şöyle arkadaş kabul etsin.
üç green üç black dokuz yüz beş M. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi Superior pazarda kaç para? Ben direkt bayılarına baktım. Bunları bu yatar geçerim çünkü. Şimdi Superior yirmi sekiz nokta beş M arkadaşlar. Ee, şuradan Green Gem. Green Gem dokuz yüz K. Black Gem de dokuz yüz K'dır büyük ihtimalle. Black Gem. O da dokuz yüz yetmiş K falan var. Vergileri cartı curtu var. dokuz yüz K diyelim ikisine de. üç üç aldık. Ne yapıyor? altı tane yapıyor. altı tane dokuz yüz K'dan. dokuz yüz çarpı altı beş M dört yüz K yaptı. yirmi sekiz buçuk artı beş M dört yüz K otuz üç dokuz yüz, yani otuz dört M diyebiliriz. Üstüne de dokuz yüz beş M almıştık. dokuz yüz otuz dokuz, yani dokuz yüz kırk M diyelim. E, dokuz yüz kırk M karşılığında iki tane mino sattık arkadaşa. Biz tanesini dört yüz yirmi beşten almıştık. E, dört yüz yirmi beş, dört yüz yirmi beş, sekiz yüz elli yapıyor. dokuz yüz kırktan sekiz yüz elliyi çıkardığımızda da net doksan M karımız oldu. Almış olduğumuz minoların bir tanesini dört yüz yirmi beş M'den, yani aldığımız fiyattan arkadaşlar sattık. Hayırlı olsun. E, ikincisini de aldığım fiyattan vermeye çalışacağım. Çünkü piyasası çok hızlı bir şekilde düşüyor. Şu an J R sonrasındayım. O yüzden pazardaki fiyatlara aldanmayın. Yani ne kadar var? dört yüz yetmiş altı. E, alttan millet bağırıyordu. dört yüz yirmi beş M'den satılır. Pazara dört yüz elli M'den sele koyanlar oldu falan derken e, zarar etmeyeyim veya edeceksem de bir beş M on beş M bandında zarar edip satayım diye düşünüyorum. Dostlar dördüncü artı iki minomuzu da sattık. Şöyle e, gösteremiyorum satışını çünkü yan bilgisayarla satışı gerçekleştirdim. Ama üzerimde şu an on sekiz, e, beş daha yirmi üç gibi para var. E, onu beş M zararına sattık. Yani toplam dört yüz yirmi beş almıştım her birisini. E, onu dört yüz yirmi M'den satmak zorunda kaldım. Çünkü piyasa cidden böyle çok kötü. Toplam dört tane aldık. on yedi G B para verdik. Her birini dört yüz yirmi beş M'den aldım arkadaşlar. Toplam iki tanesini dokuz yüz kırk M'den, bir tanesini dört yüz yirmi beş, bir tanesini dört yüz yirmi M'den sattım. Toplam elime geçen para on yedi G B seksen beş M oldu. Biz on yedi G B almıştık. Şans eseri biz seksen beş M gibi bir kazancımız olmuş oldu. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Öğlen dört yüz elli M veren olmuştu. E, Mino'ların artı ikisine tanesine. Bu dört yüz yetmiş M'den sattığımdan bir yarım saat içerisinde falan oldu bu olay. Ben vermek istemedim. E, satmak istemedim dört yüz elli M'den. Orada keşke satsaymışız. Satsaydık yirmi beşer M'den daha elli M karımız olurdu. doksan da önceden geliyordu. yüz kırk M gibi bir karla kapatabilirdik. E, ama biz seksen beş M'le kapattık. Sıkıntı değil. Yine gayet güzel bir rakam. Mino serüvenimizi de bu şekilde kapatmış olduk. yüz doksan iki M karşılığında iki tane sos, bir tane artı sıfır Mino alıyoruz. Arkadaşlar hayırlı olsun, güle güle kullansın diyelim. Bakalım pazardaki değerlerine string of yazalım. Ne kadardan saydık biz bunları? yetmiş beş M sosa saydık. Pazar doksan beş M şu an satışı. iki tane almıştık bunlardan. Bir de Mino'muz var. Mino artı sıfıra bir bakalım. Mino artı sıfır ne kadarmış pazarda? O da elli yedi M'den koymuşlar. Biz de bunu kırk M almıştık arkadaşlar. otuz bir M karşılığında bir tane artı sıfır libol alıyoruz.
Şöyle koyalım arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun. Pazardaki satış fiyatını da şöyle bir bakalım. Kaç paradan satılıyormuş bu Libol artı sıfırlar. En uygun otuz sekiz, yani otuz sekiz sekize koymuş. otuz dokuzdan e, satılıyor diyebiliriz. Biz otuz bir aldık. Trade'den böyle otuz altıya otuz beşe falan versek dört ile beş arası bir karımız olacaktır diye tahmin ediyorum. Bir tane daha artı sekiz Eagle Eye alıyoruz abi. Şöyle alalım. on iki nokta yirmi yapıyoruz. Yani ne yapıyor? on iki G B yirmi M karşılığında rep beş alıyorum bu sefer. Normalde hatırlarsanız on iki nokta yetmiş beşten no rep almıştık. Pazarda şöyle bir bakınalım kaç paradan satılıyor. on üç nokta yirmi beşe koymuşlar ve bir tane de on üç nokta elliye var. Yani ben bunu on iki buçuğa falan satmayı düşünüyorum. <laughs> İnşallah yani bundan önceki düşündüğümüz Eagle Eye gibi olmaz da e, yani on beş M falan değil de böyle güzel bir otuz M, kırk elli M falan kazanç elde edebiliriz. Aldım. E, almamın en büyük sebebi item bulamıyorum arkadaşlar. Şu an cidden item yok. Yani alttan yazı yazıyorsun, e, P M atıyorsun. Hiçbir şekilde item düşmüyor. O yüzden e, az da olsa en azından elimde item bulunsun. Zaten Eagle Eye dışında hala elimde on bir G B gibi bir bütçe var. Mino artı sıfırı elli dört M sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam elli dört M. Aynen. elli dört M karşılığında arkadaşlar satıyoruz. Hayırlı olsun. otuz bir M'ye aldığımız Libol otuz yedi M'den satıldı. Şöyle yan karakter üzerinden parasını alalım. Direkt selden çektiler arkadaşlar. Hatta otuz yedi nokta altı altıya falan satıldı. altı yüz beş M karşılığında göğüslük ve donluk rep bir mithril alıyoruz. İkisine de eksi on iki basılı. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Az önce aldığımız artı yedi dual, e, şöyle rep bir mithril'ları arkadaşlar teslim ediyoruz. Trade'imizi atalım. altı yüz otuz M diye anlaştık sanırım. altı yüz otuz M olması lazım. Aynen, biz altı yüz beş M almıştık. Bir yirmi beş M gibi bir kazancımız olmuş oldu. Aldığımız iki tane sostan bir tanesini seksen beş M karşılığında arkadaşlar sattık. Biz yetmiş beş M almıştık arkadaşlar. Bir on M karımız olmuş oldu artı sıfır sostan. Rep beş Eagle Eye'ımızı satıyoruz. Artı iki Heroes. Üstüne de yüz yirmi M karşılığında arkadaşlar anlaştık. Hayırlı olsun, güle güle kullansın diyelim. Biz Eagle Eye'ı toplam on iki nokta yirmi G B karşılığında almıştık. Bu videoyu izlediğiniz hepinize teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.